Merhaba değerli Grandland X takipçileri. Bugün size cep telefonundan arabaya nasıl bağlanabiliriz, görüşme nasıl yapabiliriz, cep telefonundaki müziği nasıl kullanabiliriz? Kısaca onu anlatacağım. Öncelikle aracımızda cep telefonumuzun Bluetooth bölümünü açıyoruz. Arkasından aracımızın telefon bölümüne giriyoruz. Cihazı tara diyoruz. Cihazı tara. Bakın buldu. Opel Intel diye telefon buldu. Tıkladım. Ve bağlandı. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Arkasından bu şekildeyken her türlü görüşme yapabilirsiniz. Şu anda telefonunuz arabaya bağlı. Herhangi birini arayıp direkt araba üzerinden görüşme yapabilirsiniz. Peki nasıl müzik dinleyeceğim? Telefondaki müziği nasıl dinleyeceğim? Yine aynı şekilde hiçbir şeyi bozmuyorsunuz. Bakın ekran üzerinde bir müzik işareti var. Bakın şurada. Buraya tıklıyorsunuz. Kaynağı seçiyorsunuz. Neyle bağlanmak istiyorum? Bluetooth'la. Not point. Yani şu anda diyor bağlı değil. Evet. Bağlandım. Kaynaktan bağlandım. Şu anda telefonumun içindeki müziklere bağlanmış durumdayım. Buradan telefonunuza dokunmadan direkt menüler üzerinden araba üzerinden telefonun içerisindeki müzikleri değiştirebilirsiniz.
Yalvarırım Mevla, dışım çiçek.
Bakın. Telefonun içindeki müzikleri direkt ekrandan değiştirebiliyorsunuz. Teşekkürler herkese. Beğenmeyi unutmayalım. İnşallah yeni videolarla aranızda olacağım. İyi günler.